Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Jeep Compass Limited SUV versiyonu aracımızla baş başayız. Öncelikle şöyle bir aracımızı etraflı şekilde gezelim. Ardından da teknik özelliklerine beraber şekilde adım adım inceleyelim arkadaşlar. Evet, Jeep'in SUV olarak üretmiş olduğu ürünlerinden bir tanesidir. Böyle bir gezelim etrafını. Şöyle ön, arka ve etraflı bir aracımızı tanıyalım. Dizaynı gayet şık. Özel bir araç arkadaşlar. Jantlarımızın, lastiklerimizin modelleri ve dizaynları gayet uyumlu. Ön görsel ve ön kaput panelimize baktığımız zaman yine gayet şık dizayn edilmiş bir ekipmanlarla donatılmış. Bu arada arkadaşlar Antalya'da yağmur var. Evet, ön panelimizdeki ızgaralarımızı görüyorsunuz. Aracı ayrı bir ahenk katmış. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı açıyoruz. Aracımızı açtıktan sonra şöyle içine doğru gelelim. Evet arkadaşlar, aracımızı açtık. Aracımızın iç aksamları böyle. Önce şöyle kapıdan başlayalım. Kapımıza yine manuel olarak açma kapama fonksiyonlarımız var. Burada ön arka pencere manuel ve otomatik şekilde açma fonksiyonları sağlayan bir özelliğimiz var. Bütün kapıları otomatik kilitleyen bir anahtarımız mevcut. Yan tarafımızda Alpine marka bir araç hoparlörümüz var. Jeep genelde araçlarında Alpine model ses sistemleri genelde kullanıyor. Ama bazen değişkenlik de gösterebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle içeri doğru girelim. Önce şuradan bakalım. Uzun kısa farlarımız. Aydınlatmaların değer ayarları.
Yine tekrar söylüyorum, direksiyonumuza da tam dijital genel kontrol fonksiyonlarımız var. Telefon bağlanabiliyor, telefon açılabiliyor. Şöyle baktığımız zaman telefonu açma, telefonu kapama özelliğimiz var. Ses özelliklerimiz yine mevcut. Yine buraya baktığımız zaman aracın sensörleriyle ilgili fonksiyonları kullanabileceğiniz, hız sabitleyici özelliğini kullanabileceğiniz bir fonksiyon da yine eklenmiş. Vitesimiz otomatik bir vitestir. Hemen şurada aracın klima, kalorifer ve diğer fonksiyonlarını sağlayan düğmelerimizin olduğu kontrol panelini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine radyomuzu dediğimiz gibi aracın genel elektronik kısımlarını kontrol eden bir kısım var. Burada bir ekran görebiliyorsunuz. Bu ekran yol kontrolünü sağlıyor. Aracımızda şöyle güzel bir özellik var arkadaşlar. Belki bilmeyenler vardır. Onu da söyleyeyim. Aracımızda şerit sensörü dediğimiz özellik var arkadaşlar. Şerit sensörü dediğimiz özellik arkadaşlar, atıyorum çift yönlü bir yolda giderken şeridin dışına çıktığınızda araç kendini otomatikmen uyarı moduna alıyor. Örnek veriyorum, yolda giderken uyuyakaldınız veya daldınız. Şerit dışına çıktığınızda hemen araç sizi titreşimle ve sinyallerle uyarıyor. Alarmlarla uyarıyor. Siz de o esnada kendinize geliyorsunuz, toparlıyorsunuz ve şeridinize dönüyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Onun haricinde yine ayna kısmına bakın arkadaşlar. Aynamızda da yine aracın bir tanesine çok yaklaştığımız zaman veya aracın biri bize çok yaklaştığı zaman aynada ışıklar yanarak sizi de bilgilendiriyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir ikinci kapımıza bakalım. Evet, burası arka misafir koltuk kısmı arkadaşlar. Burada telefon şarj edebileceğimiz ve 220 elektrik alabileceğimiz bir anahtarımız var. USB şarj modüllerimiz var. Yine kalorifer ve klima için ısıtma sistemlerimiz mevcut. Deri ve koltuk seçimlerini gayet şık yapmışlar. Gayet güvenli ve uzun ömür kullanabileceğinizi düşündüğüm bir ekipmanla onları da hazırlamışlar arkadaşlar. Şimdi arka kapıya gelince arkadaşlar, arka kapıda şöyle bir özelliğimiz var. Tabii ben bu özelliği çalıştıramadım ama. Şimdi arka kısımda arkadaşlar bagajımız otomatik sensörlü. Şu alt kısım var ya, şu kısım. Şuraya ayağınızı kapattığınızda oradaki sensörler sizin hiçbir şeye müdahale etmeden bagajın kapanmasını ve açmasını sağlıyor arkadaşlar. Aracı öğrendikten sonra bu fonksiyonlarını da kullanmaya başlayacaksınız arkadaşlar.
Hemen biz şöyle bir araç bagaj bölümünde gözetelim. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Yine yukarıda radyo için bir anten bırakılmış arkadaşlar. Şöyle kapımızı yine bir kapatalım. Evet, koltuğumuza oturduk. Koltuk da gayet güzel. Koltuğumuzda da şöyle özellikler var arkadaşlar. Şu bölüme baktığınızda düğmelere basarak koltuğunuzu aşağı yukarı ileri geri fonksiyonlarını sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Aracımızın anlayabildiğiniz ve görebildiğiniz özellikleri bunlar arkadaşlar. Bizden daha donanımlı bir şekilde aracı kullanan arkadaşlarımız varsa yorumlarımıza girerek yorumlarımızı aracın bizim gözden kaçırdığımız özelliklerini paylaşırsa çok seviniriz arkadaşlar. Jeep Compass Limited SUV modeli aracımızı tanıttık.